Şöyle açık gösterelim onu.
Abi baktım o şey bileklikle olan değil de öteki. Sen orada tam şey değil bak bağırdım seslendim de. Ha tamam. Hani o olur bir şeyler dedim hani öyle bir şey olur. Açık ya orası ondan dedim hani. Tamam olsun tamam.
Paçalara bak.
Sağ ol sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Anası.